Kapatma. Tık. Tık. Acımadı değil mi? Acımadı değil mi? Şimdi.
Ne oynuyorsunuz? Doktor,
Veteriner oynuyoruz.
veteriner hayvanlara bakıyor. Doktorculuk oynamak daha mantıklı.
Hayır.
<laughs> Evet.
Burası sadece çocuklar.
Tamam, doktorlar çocuklara bakar ama veterinerler kedilere, köpeklere, hayvanlara bakar, değil mi?
Hı hı.
O ne?
Bak o benim vaktim. Birbirimize serbesttik ya.
Evet.
Bak buraya Masal buraya elledi. Ben de buraya elledim.
Tamam.
Şimdi. Burasını iyice aç. Oraya bir damla dökeceğim.
Acıdı mı Masal? <laughs> Acımamış Buğra.
Şimdi.
Geçmiş olsun.
Bak. Boğazında göbek varsa ondan orada acı da damlası varsa, acılı lollipoplar varsa bak.
Hı hı.
Bak çok lollipop yemeyin, hasta olursanız mikrop kaparsınız.
Evet, çok top top yiyince öyle oluyor. Evet. Karnımız ağrır.
Ben çok topu top yemiyorum, sadece az yiyorum.
Aferin. Masal da az yiyor.